Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzdaki gördüğünüz gibi lise yurt hayatı filmi bölüm 1. Bölüm 2 istiyorsanız yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirciler. Evet çocuklar, şimdi sizin yurdunuzu göstereceğim. Ama şöyle erkeklerin ve kızların odaları tabii ki de farklı. Yani ayrı ayrı, beraber değil. Beraber düşünmeyin tabii. Sizi yurdu göstereceğim. Şu taraf kızların odası. Şu taraf. Diğer taraf ise erkeklerin odası olacak. Diğer kalan bölümler ise ortaktır. Hem erkekler hem kadınlar, kızlar kullanacaktır. Yarın bahçede kurallar belirtilecektir ve her gün akşam saat 10'da fen hocanız size kontrole gelecektir. Fen hocası, çocuklara söylemek istediğim bir şey var mı? Yok hocam. Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Umarım bu yıl siz lise olduğundan farkında olursunuz ve derslerinize daha fazla odaklanırsınız ve şımarık, apuk, sapık şeylerden uzak durursunuz. Çocuk gibi de davranmazsınız. Evet çocuklar, şimdi artık odalarınıza yerleşebilirsiniz. Kızlar şu tarafa, erkekler de diğer tarafa. Biz gidiyoruz. Kavga, apuk sapuk hareketler istemiyorum. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Evet çocuklar, hadi odalarınıza yerleşin. Hadi fen hocası, biz gidelim. Tamam hocam. Hadi kızlar, gelin odaya gidelim. Peki. Hadi gidelim. Çekilir misin? Hadi kızlar gelin. Siz de gitsenize odamızın önünde. Hadi odanıza gidin. Evet, odamızın önümüzde dikilip durmayacaksınız herhalde, değil mi? Dikilip durmayacağız, merak etme. Hadi erkekler gidelim. Hadi.
Yurt da çok güzelmiş. Ben çok beğendim yurdu. Evet, o zaman herkes kendine bir yatak ayırsın artık. Ben burada yatmak istiyorum. Ben de. Tamam, o zaman siz burada yatacaksınız. Ben de burada yatacağım. Ben de burada yatacağım. O zaman eşyalarımızı yerleşelim. Sonra tanışalım. Olur. Tamam, hadi eşyalarımızı yerleştirelim. Bizim şube 1A. O yüzden bizim eşyalarımız burada olacak. Tamam. Okul formasını şöyle şuraya koyacağım şimdi. Kıyafetlerimi de ben buraya koyacağım. Tamam, ben kıyafetlerimi açmayı düşünmüyorum aslında. Sadece çantamı böyle komple koymak istiyorum. Tamam, sen bilirsin nasıl yerleştirmek istersen. Ben şunları şöyle kıyafetlerimi çıkartacağım sadece. Ve şuraya koyacağım. Çantamı da çantamın içine ise şunları koyacağım sadece. Gözlüğümü, şapkamı, şapkam girmiyor. O yüzden şapkamı ben şuraya koyayım. Ben üst rafı alayım. Sen de diğer rafı al. Tamam, anlaştık. Ben de gözlüğümü koyayım şuraya. Çantayı da buraya koyayım. Ben de çantamı buraya koyacağım. Tamam. O zaman biz de eşyalarımızı yerleştirelim. Sizin eşyanız orada kalacak. Tamam. Ben boşaltmak istemiyorum. Sadece gözlüğümü çıkartırıp kıyafetlerimi değiştireceğim. Pijamı giyeceğim. Ve okul formamı asacağım. Ben de aynı şey yapacağım. Okul formam burada. Burada en üstte kalsın. Yarın sabah giymek için. Tamam o zaman. Biz tanışalım arkadaşlar. Benim adım Emre. Benim adım da Mert. Benim adım da Ege. Benim adım da Emir. Memnun oldum arkadaşlar. Ben de memnun oldum. Memnun oldum hepinize. O zaman sizin O zaman bir şeyler yapalım mı? Olur. Ne gibi? Ben açım. Yemek yemek istiyorum. Siz de açmışsınız. Evet, ben de açım. Ben de yemek yemek istiyorum. Ben de katılıyorum. O zaman mutfakta acaba bir şeyler var mı? Bir şeyler mi yapsak yoksa lisenin kantine mi gitsek? Bence şimdi ilk günde de böyle bir şeyler de karıştırmayalım. Mutfakta hiç mutfağa girmek istemiyorum aslında. O yüzden bence lisenin kantine gidelim. Tamam, o zaman katılıyorum. O zaman ben de kıyafetlerimi değiştirip öyle gidelim. Ben gitmesem olur mu? Siz bana hazır sandviç buraya getirseniz. Tamam, olur olur. Tamam, o zaman ben de kıyafetlerimi değiştireyim, öyle çıkalım. Tamam. Ben şöyle çekileyim. Çantamı alayım. Şöyle kıyafetlerimi değiştireyim. Bu okul forması kimin? Bilmiyorum. Benim olması galip olması gerekiyor. Evet galiba benim. Evet benim. Benim yok çünkü. Tamam. Ben de şunu giyeyim. Şuraya kıyafetimi koyayım. Çantamı koyayım. Tamam hadi biz hazırız. Gidelim. Bir saniye, para almam gerekiyor. Benim cüzdanım nerede? Diğer çantamda. Bu, pardon, senin çantan değil mi? Evet. Her şey de çantamda karışmış. Şöyle nakit para alacağım. Ya da kartımı alayım, daha iyi. Parayı sen mi ödeyeceksin? Yani evet ben ödeyeceğim. Bence hepimiz ödeyelim. Çünkü sonuçta hepimiz yiyoruz. Yok, bu sefer benden olsun. Tamam, sen nasıl istersen. O zaman sen cüzdanımı alayım. Diğer kalan eşyalarımı da çantamın içine koyayım. Şuraya koyayım. İyi hadi o zaman biz gidelim. Tamam.
Acaba kızlar bir şey istiyor mu biz gidiyorken? Yanlış anlamasınlar yok sonra. Gördünüz zaten bize nasıl bağırdılar, çağırdılar. Sanmıyorum, sadece kantinden bir şey ihtiyaçları var mı diye soracağız. Tamam o zaman ben gidip sorayım. Tamam. Biz de seni orada bekliyoruz. Tamam. Tamam, biz seni burada bekliyoruz. Sen de gidip sor. Tamam. Evet kızlar, herkes nerede yatacağını karar versin. Ben burada yatmak istiyorum. Ben de A şubesinde yatmak istiyorum aslında. Tamam o zaman geriye kalan B şubesine biz yatacağız o zaman. Tamam o zaman anlaştık. Tamam anlaştık. Bu benim çantam. Kimin çantası? Benim. Tamam o zaman bu hangi? Burası. Bizim burası. Tamam o zaman eşyalarımızı yerleştirelim. Tamam. Şuraya laptopumu koyacağım. Defterimi de, okul formasını da. Bu da benim kalemliğim. Telefonum. Ay geri düştü. Telefonumla cüzdanım burada kalsın. Ben de defterimi, kalemliğimi. Ay çok karışmışlar. Kitabı da nereye gitti? Aslında orada iki tane sandalye var da bir tane burada olmaması gerekmiyor mu? Evet. Buyurun. Ah, sağ ol. Tamam o zaman ben de yerleştirmeme devam edeyim. Silgimi buraya koyacağım. Defterimi. Ay, biraz karıştı. Biraz çekilebilir misin? Bence okul çantalarımızı buraya koyalım. Ha tamam olur. Okul çantalarımızı buraya koyalım. Ben biraz gelmeden önce alışveriş yaptım da. Ne alışverişi? Böyle biraz süs alışverişi gibi bir şeyler yaptım. Ay pardon. Cüzdanımı çantamın içine koyacaktım. Şimdi o zaman ben şu çantamı da yerleştireyim. Bu lamba. Bunlar geri kalan da gözlük falan. Bu da bir ilan.
Ne ilanı? Hayvan ilanları. Hayvanları çok sever misin? Evet, hayvanları çok severim. Hatta hayvan da besliyordum. Bak kızlar, biz tanışmadık. Tanışalım o zaman ki eşyalarımızı yerleştirdikten sonra. O zaman siz de acele edin ki biz de yerleştirelim rahat rahat. Tamam, bir saniye, kusura bakmayın. Mayo mu? <laughs> Aslında ben buraya gelmeden önce havuza gittim için mayo yanımda kaldı. Ha, anladım. Bu da benim okul formam. Bunlar da burada kalsın. Sonra açarım. Bunu nereye koyacaksın? Şuraya koyacağım. Tamamdır. Biz bitirdik. Siz kıyafetlerinizi yerleştirmeye devam edebilirsiniz. Tamam, biz kıyafetlerimizi yerleştirelim. Buraya koyuyorum. Telefonumu da buraya koydum. Kitabı da ay olmuyor. Okul kıyafetimi de telefonumu da kartlarımı, cüzdanımı bu dolaba koyacağım. Şunu da şuraya koyayım ki seninkisiler ve benimkisiler karışmasın. Tamam. O zaman ben de kıyafetlerimi yerleştirmeye devam edeyim. Ben kitaplarımı buraya koymak istiyorum. Bu benim kıyafetim. Çantamızı buraya mı koysak acaba? Tamam, olur. Buraya koyalım. Bu benim kalemliğim. Kalemliğimi masaya koyacağım. Telefonum... Ay, telefonum kapanmıyor ya. Sabahtan beri çalıyor. Hiç susmuyor. Kapatacağım. Diğer kitabımı da şuraya koyayım. Okul formam, cüzdanım ve telefonum kalıyor. Onları da çantanın içine koyacağım. Dolabı kapatabilirsin. Tamam. Biz de bitirdik. O zaman tanışmaya hepimiz hazırız. Otur. O zaman tanışalım. Herkes tek tek kendini tanıştırsın. Tamam. Ben başlayayım o zaman ilk önce. Benim adım Leyla. Buraya okumak için geldim yani, biliyorsunuz. Yani tabii ki de burası okul olduğu için hepimiz okumaya için geldik. Biraz da şımarık yapacağız yani. Bence fen hocasının ne dediğini duydun yani. Ay, konuşamadım. Yani o çok böyle sinirli gibi söyledi ama olsun.
O zaman ben de kendimi tanıştırayım. Benim adım Berfin. Benim adım Yasemin. Benim adım da Melisa. Aa, ismin ne kadar güzelmiş şöyle Melisa. Ya çok ismini çok beğendim. Adını kim koydu? Ya benim adımı aslında babam koydu. İşte böyle annem koymadı. Çünkü annem zaten öldü. Yani beni doğur doğurmaz öldü. Aa, ya çok kötü olmuş. Başın sağ olsun. Sağ ol. O zaman biz şu havanın neşelendirelim mi? Ne dersiniz? Olur, niye olmasın? Evet, ne yapalım mesela? Aslında benim birkaç fikrim var da. Dışarı çıkmaya ne dersiniz? Bugün zaten yurdun ilk günü. Okul da yok. Yarın okulun ilk günü. Bir şeye gidelim bence. Luna Park'a gidelim, ne dersiniz? Şimdi mi? Bilmem. Bilmiyorum ya ama ben çok fazla katılmıyorum bence. Başka bir güne bıraksak bence daha iyi. Ah, ben de Melisa'ya katılıyorum aslında. Kızlar siz acıktınız mı? Ben çok acıktım yani. Evet ben de acıktım. O zaman kantine gidelim mi? Olur, gidelim. Ah, kapı çalıyor. Tamam, ben bakarım. Kim o? Benim Ege. Erkekler çalıyor. Ne var? Ne istiyorsun? Biz kantine gidiyoruz da acaba sizin bir şeye ihtiyacınız var mı kantinden? Bunu sormak için geldik de. Aa, evet evet ihtiyacımız var. Yok. Kapıyı kapattı arkadaşlar. Ay niye söylemedin? Biz de kantine gidiyorduk şimdi. İstemiyoruz. Bizim erkeklerden hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Öyle değil mi kızlar? Evet Leyla, bence yani doğru söylüyor Yasemin. Tamam kızlar, bence çok fazla abartmayalım yani böyle erkeklerle işte muhatap olmamalar falan bence işte çok fazla abartmayalım. Yani sonuçta onlar da insan. Bize de kötülük de yaptıkları bir şey de yok. Geliyorlar, insanca soruyorlar. Kantine gidiyoruz, bir şeye ihtiyacınız var mı diyor soruyorlar. Galiba ben biraz abarttım. Neyse bir şey olmaz. Ne yapacağız şimdi? Kantine nasıl gideceğiz? Gideriz. Yani ben giderim.
Dalga geçiyorsun galiba. Az önce çocuğa yok bir şeye ihtiyacımız yok dedin. Yani ben yanlış duymadım değil mi kızlar? Ya tamam işte gideceğiz. Ne var? Allah Allah. Tamam ben giderim. Yok tek gitme, ben de geleceğim. O zaman siz gidin. Biz burada kalalım Berfin'le. Tamam. O zaman hadi Melisa biz gidelim. Tamam dur para alayım. Dur sen para almam. Ben alırım. Ben size ısmarlıyorum. Cüzdanımı aldım. Hadi gidelim. Hadi erkekler gidelim. İstemiyorlarmış. İstemiyorlarmış. Hiçbir şeye ihtiyaçları yokmuş. Öyle mi dediler gerçekten? Öyle, hadi gidelim bence, biz çok geç kaldık. Tamam gidelim. Hadi Melisa gidelim. Tamam hadi biz gidiyoruz kızlar. Kimseye kapıyı açmayın. Sen de abarttın iyice Yasemin. Hadi gidelim. Şükür geldik. Ben size dedim kızların yanına gitmeyin diye. Sen de bize dedin. Ya tamam abartmayın hadi. Olay çıkartmayın şimdi akşam akşam. Hadi gidelim. Buyurun. Biz buradan bir şeyler alacağız. Ha, tamam. Sıraya durmamıza gerek yok bence. Ben alırım. Tamam ya. Burada oturalım o zaman biz. 3 tane sandviç alabilir miyim? Ah, tabii. Erkekler alın. Tamam. Bir de kahve. 3 tane kahve alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Şöyle vereyim. Ne kadar tuttu? Nakit mi ödeyeceksiniz yoksa kart mı ödeyeceksiniz? Kart ödeyeceğim tabii ki de. Peki buradan geçebilirsiniz. Tabii. Geçiyorum. Tamamdır. Kahveleri alabilir miyim? Tabii buyurun. Erkekler vereyim. Tamam ben de alayım. Teşekkürler. Bence burada yiyelim ya. Buranın havası çok güzel. Tamam yiyelim.
Merhaba. Aa, bunlar kızlar değil mi? Evet. Az önce bana kantinden bir şey istemediklerini dediler. Tamam işte neyse, belki şu anda lazım oldu. Evet, olabilir. Neyse, hadi biz yemeğimize bakalım. Buyurun, ne istemişsiniz? Biz 4 tane kahve ve şu bir tane salatalıktan ve 3 tane sandviç alabilir miyiz? Tabii ki de seve seve veririm. Buyurun kahveleriniz. Bu da salatalık. Salatalıklarınız. Nerede yiyeceksiniz? Yurtta yiyeceğiz aslında. O zaman size yardım edecek birisi lazım. Bence lazım değil ya. O zaman nasıl taşıyacaksınız bunları hepsini? Bize şu üstteki kartonu verebilir misin acaba? Tabii zaten boş duruyor. Tamam, biz de bunun içine koyarız. Hadi koy bakalım kahveni. Diğer kahveleri de alabilir miyim? Buyurun. Sandviç, 3 tane sandviç. Buyurun. Son 3 tane kaldı zaten peynirli. Tamam. Hepsi ne kadar tuttu? Hepsi 400-500 TL tuttu. Ne ödeyeceksiniz? Nakit mi kart mı? Kart ödeyeceğim. Tamam. Buradan geçebilirsiniz. Buyurun. Hadi gidelim. Ben taşırım. Hadi gidelim. Gördün mü bize nasıl bakıyorlardı? Gördüm gördüm. Neyse boşver, hadi gidelim biz. Uf, tamam hadi. Onlara bakıp durdunuz öyle ya. Bir yemeğinizi yemediniz. Ben çok sinirlendim ya. İlk önce bana nasıl öyle dediler ya. Tamam, demek ki istemiyorlardı o zaman. Şimdi istemişler, açıklamışlar. Şu an açıklamışlar yani şu an. Ya arkadaşlar, ben çikolata alabilir miyim acaba? Tamam, ben sana alırım. Siz gidin benim önümde. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Part 2 istiyorsanız yorumlarda yazın. Bir sonraki video part 2 bekleyin.